Arkadaşlar herkese merhabalar. Çok fazla sorulan yeni halka arz olan hisselerden Gündoğdu Gıda Süt Ürünleri Sanayi ve Dış Ticaret Anonim Şirketi. Firay genel skor beş üzerinden iki seksen üç vermiş. Burası biliyorsunuz Firay'ın parmak izi gibi, verimlilik beş üzerinden dört iki, likitte beş üzerinden dört on beş, kaldıraç beş üzerinden dört otuz, karlılık berbat arkadaşlar beş üzerinden sıfır beş, büyüme de çok kötü beş üzerinden bir. Genel skor iki seksen üç fakat karlılık ve büyüme gerçekten berbat. Onun dışında şirkete yatırdığım bin lira bir yıl içerisinde iki bin üç yüz yirmi beş lira oldu arkadaşlar. E, fiyat kazanç oranı eksi gözüküyor. Piyasa değeri, defter değeri beş altmış bir, imalat bir altmış yedi, gıda, içecek ve tütünde bir kırk. Yani bu şu demek arkadaşlar, ben buna sektör ortalamasının üç, üç buçuk katını ödüyorsam iyi bir sebebi olmalı. Bunu ben faaliyet raporlarında atıyorum, sektör büyümesinde bilmem ne de kendi kafamda bir projeksiyon oluşturup ya bu, bu bedeli ediyor sektör ortalamasının üzerinde ama şu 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 vadelerde şirket iyi yönetiliyor, satışlar büyüyor, esas faaliyet karı büyüyor. Buradaki büyüme, buradaki piyasa değeri, defter değerini enflasyonun üzerinde geldiği için tolere edecektir öz kaynak büyümesi. Ben bu tarafı bırak pahalı bulmayı ucuz buluyorum diyen de bir güruh olabilir arkadaşlar. Yani bu tarafta dediğim gibi piyasa bunu bu şekilde fiyatlıyorsa muhakkak bir sebebi vardır. E, hisse fiyatı yüz beş elli gözüküyor. Hisse başına kar eksi iki lira. Piyasa değeri dört milyar yüz dört milyar dört nokta bir milyar lira. Ödenmiş sermaye otuz dokuz milyon. Net borç yaklaşık kırk milyon. Firma değeri dört bir arkadaşlar. Yani dört nokta bir milyar T L. yüzde bin yedi yüz seksen bir bedelsiz potansiyeli vermiş şey Firay tarafı. Halka açıklık oranına baktığım zaman yirmi beş altmış dörtlerde gözüküyor arkadaşlar. Bist gıda, içecek ve BIST Sinayi'de yanılmıyorsam aynen BIST Sinayi, bist gıda, içecekte e, ve daha farklı endekslerde listeleniyor. Şimdi finansallara geçip Satışlara baktığım zaman arkadaşlar ikinci çeyrek çok kötü gelmiş, birinde altında. E, mevsimsel bir şey var diyeceğim fakat burada bir ve iki kafa kafaya gelmiş. Burada ikinci çeyreklerde bir düşüş var. E, yıllıklarda yüzde elli, çeyrekliklerde yüzde yirmi yedi nokta on dörtlük bir düşüş var. Burası gerçekten kötü. Burası devam edecek etmeyecek. Buraya çok iyi bakmanız lazım. Esas faaliyet karı yüzde yetmiş beş çeyrekliklerde, yıllıklarda yüzde seksen yedi düşmüş. Şirket zarar etmemiş, para kazanıyor fakat arkadaşlar buradaki birinci çeyrek ve ikinci çeyrek ve buradaki bir ve ikideki barlara bakarsanız ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bilançoya geçip öz kaynaklara baktığımız zaman arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın öz kaynaklar birinci çeyrekte altı yüz seksen sekiz, ikide yedi yüz otuz üç, ee, yanılmıyorsam iki bin yirmi dört ikide üç yüz üç milyon. Yani burası üç yüz üç milyon liradan yedi yüz otuz üç milyon liraya çıkmış, yüzde yüz kırk bir nokta seksen yedi. Çeyrekliklerde yüzde altı nokta elli beş. Burası piyasa değeri, defter değeri bu skalalarda, yani sektör ortalamasının üzerinde seyredecekse eğer bu taraftaki öz kaynak büyümesi enflasyonu bir buçuk ikiye katlamalı ki ben buna bu parayı vermeliyim. Yani benim düz mantığım böyle işliyor arkadaşlar. Yoksa şirket elindeki bir şeyden para kazanmış, bir binasının tekrar değerlemesini yapmış falan, bunlar beni ilgilendirmiyor. Yani satışlar artacak, esas faaliyet karı artacak. Burası dönecek. Borçlanma da gerekirse artsın. Önemli değil arkadaşlar. Yani satış ve esas faaliyet karı artıyorsa şirket borçlansın. O da çok önemli değil. Fakat öz kaynak artışının ciddi bir şekilde artması gerekiyor ki, yani enflasyon üzerinin üzerinde artması gerekiyor ki bu dönüp hisse fiyatına yansısın. Şimdi teknik analiz kısmına geçtiğimiz zaman arkadaşlar şurada bir destek noktamız var. Bakın halka arz yükseliş geldi. Ne yaptı? Buraya dokundu. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Buradan destek aldı. Daha sonra geldi. Bakın şuradan bir destek daha aldı. Benim bu iki noktayı birleştirip trend çizebilme şansım var mı? Var arkadaşlar. Bakın burası artık önemli bir maliyetlenme bölgesi. Bakın defalarca buraya gelmiş, dokunmuş ve destek almış. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Fiyat buraya gelmiş, destek almış. Şimdi buraya baktığınız zaman biraz da bant okumayı biliyorsanız bu seviyeyi birisi tutuyor. Bu seviyeyi tutan kim biliyor musunuz arkadaşlar? Şurada desteğin altında bakın şurada trend likiditesi alan, yani bu tarafta ana malı toplayan, ana parsayı toplayan, milleti döken adam bakın geldi, geldi, geldi. Yeni bir yüksek yaptı. Burası aynı zamanda ne? Burası aynı zamanda bir breaker block ve veya bir mitigasyon bloğu. Burada market yapısını tutuyor. Çünkü aşağı gelse buralarda çok ciddi alıcı gelecek arkadaşlar tahtaya. Burada bakın hem buradaki destek hem buradaki yatay destekte ne yaptı? Fiyatı tuttu. Şimdi bu tarafta market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsanız arkadaşlar buradaki fiyatı bakın burada tuttuktan sonra burayı yukarıya doğru kaldırdı. Burada destek ve dirençlerimi ben bu şekilde çizdim. Şurası bir direnç bölgesiydi, kırdı. Daha sonra bir desteğe dönüştü. Bakın kırdı. Burası bir all time high'dı. All time high kırıldıktan sonra bizim borsamız neyle yürüyor arkadaşlar? Bizim borsamız çanaklarla yürüyor. Şuradaki yapının çanak hedefi görebiliyor musunuz bilmiyorum. yüz on iki liralarda. Yani burada şuradaki yapı yüz on iki liralarda tamamlandı. Arkadaşlar bakın burası tamamlandıktan sonra şurada yoruldu. Bakın trend yoruldu. Aşağıya bir düzeltme yaptı. Tekrar yukarıya gitmeye çalıştı. Bu tarafta satan şu an için burayı tutmaya çalışıyor. Burada koordinat olarak yüz on nokta sekiz ile yüz on beş nokta yedi arasında sağlam bir direnç bölgemiz var. Aşağıda arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum. seksen dokuz kırk beş ile doksan seksen beş arasında bir destek bölgemiz var. Burada yataya bağlayıp acaba bir konsolidasyona gidip şurada bir yatay hareket görüp burada konsolidasyonlarda amaç ne? Ya mal toplanır ya da mal dağıtılır. Daha sonra buradaki e, yatay birikme alanı yani konsolidasyon kadar aşağı kırılımlarda aşağı yönlü, yukarı kırılımlarda yukarı yönlü bir hareket görüp görmeyeceğimize bakacağız. Arkadaşlar asıl olan trendtir. Trendimi çiziyorum. Görmek istediğim ne? Yüksek tepeler, bakın yüksek dipler, tepeler yükseliyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Dipler yükseliyor arkadaşlar. Önemli olan benim görmek istediğim ne burada? Tepeler ve dipler yükselsin. Arkadaşlar şurada bakın yeni bir yüksek yaptık. Geldik bir yüksek daha yaptık. Buranın kırılmaması lazım. Yani şuradaki bölge ben bu şekilde almayı uygun gördüm. Çünkü fiyat buradaki çanak formasyonunu da tamamladı. Geldi bir impuls yaptı. Burada bir correction yaptı. Geldik bakın yeni bir yüksek yaptık. Burası aynı zamanda başarısız bir swing hareketi. Burası aşağıya doğru sarkıp buradaki trend yapısını, yani bu günlükler çizdim ama bu artık dört saatlikler, iki saatlikler, hatta saatliklerde bile böyle bakmak daha doğru olabilir. Ee, buranın kırılmaması lazım arkadaşlar. Veya sen dersin ki kardeşim bura ben böyle alıyorum. Bu da doğrudur arkadaşlar. Bakın şuranın altında kapanışlarda yani aşağıdan bir destek geliyor, yukarıdan bir direnç sıkıştırıyor. Buranın altında kapatırsa ya kardeşim burası ilk şu desteğe kadar sarkabilir. Aşağıda bir destek noktamız daha var. seksen üç altmış beş ile seksen üç doksan beş arası aşağıda bir destek bölgemiz daha var arkadaşlar. Buralara sarkacak, sarkmayacak artık yapıyı izleyip göreceğiz.
Şurada bir X A, B, C ve D aşağıya doğru, umuyorum böyle bir şey olmaz. Şuradaki seviyelere bakmadım. Ee, çok hani olası da durmuyor fakat burada bir olası şark formasyonu aranır aranmaz onu tam bilmiyorum. E, fakat burada birisi bantı okuduğum zaman ısrarla satıyor. Şuradaki destek kırılırsa bu tarafta satışlar artabilir arkadaşlar. Temkinli olmakta fayda var. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. Zaman ayırıp izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim.